Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği ömürmez. Hele saçın bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin ayaklar. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği sevilmez. Hele dişler, hele dişler, uzamasın tırnaklar, kirlenmesin ayaklar. Çok soğuk su içme, yoksa hastalanırsın. Doktor eve gelir, iğne cız diye yapar. Çığlık atma sakın, annenin yanına hiç koşma. Niye? Niye soğuk su içme, hastalanma, iğne yapılmasın sana istiyorsan. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği ömürmez. Hele saçın bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin ayaklar. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği sevilmez. Hele dişler, hele dişler, uzamasın tırnaklar, kirlenmesin ayaklar. Çok soğuk su içme, yoksa hastalanırsın. Doktor eve gelir, iğne cız diye yapar. Çığlık atma sakın, annenin yanına hiç koşma. Niye? Niye soğuk su içme, hastalanma, iğne yapılmasın sana istiyorsan.